Türkiye tarihinin en karanlık sayfalarından biri olan Başbağlar Katliamı'nın üzerinden 32 yıl geçti. 5 Temmuz 1993'te PKK tarafından 33 sivilin hunharca katledildiği ve köyün ateşe verildiği bu menfur olayın yıldönümünde, Başbağlar köyünde düzenlenen anma töreni, acıların hala ilk günkü gibi taze olduğunu bir kez daha gösterdi. Başbağlar köyünde düzenlenen anma programına, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın gönderdiği mesajların yanı sıra, birçok siyasi parti temsilcisi ve vatandaş katıldı. Program, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Başbağlar Muhtarı Ali Akpınar, Mülkiye Başmüfettişi Atilla Şahin, Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ferdi Tanhan, Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksun, CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ve Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu birer konuşma yaparak şehitleri andı ve adalet beklentisini dile getirdi. Konuşmalarda terörün her türlüsünün kınandığı ve Başbağlar Katliamı'nın arkasındaki güçlerin ortaya çıkarılması gerektiği vurgulandı. CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Başbağlar'da kurşuna dizilen insanlarımızla Sivas'ta yakılan, yanan insanlarımız arasında hiçbir fark yoktur. Onların katilleri arasında da hiçbir fark yoktur. Terör nereden gelirse gelsin, katliam nereden gelirse gelsin, kınadığımızı belirtmek istiyorum, ifadeleriyle teröre karşı ortak duruşun altını çizdi. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu ise, Sivas'ta yanan da bizdik, Başbağlar'da vurulan da bizdik diyerek, 1993 yılının Türkiye için suikastler ve katliamlarla dolu karanlık bir dönem olduğunu hatırlattı. Dervişoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörle mücadelede her türlü tecrübeye ve donanıma sahiptir. İmkanları da gücü de vardır. Ama hepsinden öte en önemli mesele niyettir, kararlılıktır. Suçlu PKK'dır ve mutlaka hesap vermelidir, sözleriyle faillerin yargılanması gerektiğine dikkat çekti. Ayrıca Muharrem ayının 10. gününe denk gelen anma töreninde, Kerbela şehitleri ve tüm şehitler de anıldı. Katliamla ilgili ilk yargı süreci 1998'de takipsizlikle sonuçlanmış, 18 kişi beraat ederken sadece 2 kişi hüküm giymişti. Ancak 2022 yılında Erzincan Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen yeni soruşturma kapsamında, PKK-KCK üyesi oldukları tespit edilen 21 sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle iddianame hazırlandı. Bu gelişme, mağdur ailelere umut verse de, yargılama sürecinin seyri ve duruşmalar hakkında güncel bilgilerin kamuoyuyla paylaşılmaması, adaletin tecelli etmesi yönündeki beklentileri diri tutuyor. Başbağlar Katliamı, Türkiye'nin acı hafızasında derin bir yara olarak kalmaya devam ediyor. Katliamda şehit düşenler her yıl düzenlenen törenlerle anılırken, geride kalan aileler ve kamuoyu, 32 yıldır süren bu hukuk mücadelesinde adil yargı talebinin nihayet karşılık bulmasını bekliyor.